19. sorumuz, özel olarak tasarlanmış bir tartının göstergesinde hafif olan cismin kütlesinden ağır olan cismin kütlesi çıkarılarak elde edilen tam sayı yazılmaktadır diyor. Sol kefeye evet bunu koyuyoruz, daire cismini, buraya kareyi, buraya kare, buraya düzgün beşgen kurulmuş. Şimdi burada baktığımızda daire kareden bir daha sorumuzu tekrar okuyalım. Ne diyor bize? Hafif olan cismin kütlesinden ağır olan cismin kütlesi çıkartılıyor. Hafif bu. Demek ki kare baktığımızda daireden ne kadar hafif? 3 birim hafif. Burada ise baktığımızda kare daha ağır. Ne kadar ağır? 5 ağır. Şimdi o zaman şöyle düşünelim. Bu bundan 3 ağır. Bu bundan 5 ağırsa o zaman daire bu beşgenden ne kadar ağır olacak? 8 ağır olacak. Bize hafif olandan ağır olan çıktığı için negatif olacaktır. O halde doğru yanıtımız eksi 8 olur. B seçeneğidir deriz.